30. bölüm, 30. bölüm. Candaşlarım, kardeşlerim, Türk Turan dünyamız, yüreğindesiniz, yüreğindesiniz. Serimiz devam ediyor, serimiz devam ediyor. Turan Amerikalılar, Amerikan atası Turanlar. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. Daha önce anlattığımız gibi buralarda bir defada yapılan gezintilerde bütün filikalar, kayıklar beraberinde bu göçleri yapmışlardı. Bu beraberlikten oluşan kalabalıkla oraları istila edip himaye altına almaları kolaydı. Kolaydı. Eğer bu göçmenlerin sayısı az olsaydı burada asla dillerini yayamazlardı. Asla dillerini yayamazlardı. Buradaki otokton yani yerli halkın yani Kızılderili arkadaşlar. Kızılderililer, otokton yani yerli halkın uygarlığına verilen isim Quetzalcoatl'tır. Quetzalcoatl'tır. Diğer adıyla Boşika'dır. Diğer adıyla Boşika'dır. Buraya yapılan göçlerdeki bu göçmenler aynı yolu kullanmışlardı. Filikalar, kayıklar beraberinde bu göçler yapmışlardı. Bu beraberlikten oluşan kalabalıkla oraları istila edip himaye altına almışlardı. Himaye altına almışlardı. Ve kolay olmuştu. Eğer bu göçmenlerin sayısı az olsaydı burada asla dillerini yayamazlardı. Buradaki otokton yani Kızılderili halkın uygarlığına verilen isim Quetzalcoatl'tur. Quetzalcoatl'tır. Diğer adıyla Boşika'dır. Buraya yapılan göçlerdeki bu göçmenler aynı yolu Aynı yolu, yani batı yolundan gelerek buradaki akrabalarıyla buluştular. Buluştular ve bu otokton dediğimiz Kızılderili halkı oluşturdular. Bu göçler sayesinde buraları fethettiler. Fethettiler. Deniz kuvvetlerine savaşçılarına verilen isim Kuarinist'tir. Kuarinist'tir. Bu savaşçıların hepsi asker çocuklarından oluşuyordu. Hepsi asker çocuklarından oluşuyordu. Buradaki herkes savaşa gitmeye mecburdu. Mecburdu. Papaz ve din adamları hariç. Yalnız papaz ve din adamları hariç. Bunlar savaşa gitmiyorlar. Papaz ve din adamları hariçti. Bunların ismi Pages ve Tebirost. Tebirost. Yani batı yolundan gelerek buradaki akrabalarla buluştular ve bu otokton dediğimiz halkı oluşturdular. Bu göççüler sayesinde buraları fethettiler. Deniz kuvvetlerine savaşçılarına verilen isim Kuarinist'tir. Kuarinist'tir. Bu savaşçıların hepsi asker çocuklarından oluşuyordu. Buradaki herkes savaşa gitmeye mecburdu. Yalnız papaz ve din adamları hariç, onlar gitmiyor. Bunların ismi Pages ve Tebiros. Tebiros. Bu Tebirosların kökleri eski deniz savaşçı okullarına kadar dayanır. Eski okullarına kadar dayanır. Savaşçı okullarına kadar dayanır. Tebiroslar kadınlarının savaş gemilerine, yani filikaya çıkmalarına mahsurlu, sakıncalı görürlerdi. Görürlerdi. Brezilya'daki ismi Kudinos'tur. Kudinos'tur. Bu isim bize Girit adasında aynı anlamda olan ismi hatırlattı. Girit'te de Kudinos'tur. Girit'te de Kudinos'tur. Tupili kadınların ilk olarak yerleştikleri yer Tapuyas'tır. Tapuyas'tır. Daha sonra Amerika'nın değişik yerlerine olan göçlerden sonra çok sayıda kadınlar kaçırılmıştır. Çok sayıda kadınlar kaçırılmıştır.
Bu Teburosların kökleri eski deniz savaşçı okullarına kadar dayanır. Teburosların kadınlarının savaş gemilerine yani filikaya çıkmalarını mahsurlu, sakıncalı görürlerdi. Brezilya'daki ismi Kudinos'tur. Kudinos'tur. Bu isim bize Girit adasında aynı anlamda olan ismi hatırlattı. Girit'te de aynısıdır. Kudinos'tur. Tupili kadınların ilk olarak yerleştikleri yer Tapuyas'tır. Tapuyas'tır. Daha sonra Amerika'nın değişik yerlerinde olan göçlerden sonra çok sayıda kadınlar kaçırılmıştır. Çok sayıda kadınlar kaçırılmıştır. Bu kadın kaçırma olayları ilk olarak Antiller'de başlamıştır. İlk olarak Antil adalarında başlamıştır. Sonra Yeni Amazon bölgesinden devamında da Matinino adasından bu adanın bugünkü ismi Martinik'tir. Bugünkü ismi Martinik'tir. Bu gelenekte olan kadın kaçırma olaylarını Haiti'de bulunan Roman Pane Amiral Kolomb'un bu kadın kaçırma olaylarını tarihi metinlerinde işlediğini belirtmiştir. Bunları Amiral'in oğlu, yani Kristof Kolomb'un oğlu, Amiral'in oğlu Fernando yayınlamıştır. Daha sonra İspanyolca çevrilip Barcia tarafından yayınlanmıştır. Barcia tarafından yayınlanmıştır. Bu kadın kaçırma olayları ilk olarak Antiller'de başlamıştır. Sonra yeni Amazon bölgesinden devamında Matinino adasından, bu adanın bugünkü ismi Martinik'tir. Bugünkü ismi Martinik'tir. Bu gelenekte olan kadın kaçırma olaylarını Haiti'de bulunan Roman Pane, Amiral Christoph Kolomb'un bu kadın kaçırma olaylarını tarihi metinlerde işlediğini belirtmiştir. Bunları Amiral'in oğlu Fernando yayınlamıştır. Daha sonra İspanyolca çevrilip Barcia tarafından yayınlanmıştır. Barcia tarafından yayınlanmıştır.
Bu bilgiler İngilizlerde iki cilt olarak Churchill koleksiyonunda bulunur. Churchill koleksiyonunda bulunur. Bu kadın kaçırma olaylarına verilen isim Sabine'dir. Sabine'dir. Buradaki ırkı, halkı koruma adına antik çağlardaki diğer halkları buna İbranileri de dahil edelim. Buna da İbrani de dahil edelim. Irk babadan gelen bir şeydi. Irk babadan gelen bir şeydi. Bunu Diodore de Sicil şöyle açıklamıştı. Şöyle açıklamıştı. Erkek çocuğun varlığı babasının varlığı demekti. Ve gelecek neslin teminatı demekti. Latince'de buna verilen isim jeneratördür. Jeneratördür. Bu bilgiler İngilizlerde iki cilt olarak Churchill koleksiyonunda bulunur. Bu kadın kaçırma olaylarına verilen isim Sabine'dir. Buradaki ırkı, halkı koruma adına antik çağlardaki diğer halkları buna dahil, buna İbranileri de dahil edelim. Irk babadan gelen bir şeydi. <clears throat> Bunu Diodore de Sicil şöyle açıklamıştı. <clears throat> Erkek çocuğun varlığı babasının varlığı demekti ve gelecek neslin teminatı demekti. Gelecek neslin teminatı demekti. Latince'de buna verilen isim jeneratördür. Jeneratördür. Vay be. Jeneratörün nereden geldiğini öğrenmiş oldum. Bu. Fena değildi bu. Gerçekten. Jeneratör. Jeneratördür. Burada anne ise sadece çocuğa bakan bir bakıcıdır. Süt annedir. Bu inanış Tupilerde günümüzde hala devam ediyor. Ve burada anneler çocuklarının temsilcisi olarak görünüyorlar. Bu inanış seleflerden geliyordu. Seleflerden geliyordu. Onlardan miras kalmıştı. Bunların bazıları Karyenlerden, bunların bazıları Karyenlerden gelmişti. Biz buna kuvvetlice inanıyoruz. Biz buna kuvvetlice inanıyoruz. Burada Baron Ekşityan'ın düşüncelerini ekarte ediyoruz. Düşüncelerini ekarte ediyoruz. Burada kadınların üstünlüğü var olduğunu biliyoruz. Burada kadınların var üstün olduğunu biliyoruz.
Burada anne ise sadece çocuğa bakan bir bakıcıdır. Süt annedir. Bu inanış Tupilerde günümüzde hala devam ediyor. Ve burada anneler çocuklarının temsilcisi olarak görünüyorlar. Bu inanış seleflerden geliyordu. Seleflerden geliyordu. Onlardan miras kalmıştı. Bunların bazıları Karyenlerden gelmişti. Bazıları Karyenlerden gelmişti. Biz buna kuvvetlice kuvvetlice inanıyoruz. Burada Baron Ekşitay'ın düşüncelerini ekarte ediyoruz. Ekarte ediyoruz. Burada yani Tupilerde kadınların üstünlüğünün var olduğunu biliyoruz. Görüyor musunuz arkadaşlar ne çalışma yapmışlar ya. Burada Baron Ekşitay'ın düşüncelerini ekarte ediyoruz. Burada kadınların üstünlüğünün var olduğunu biliyoruz. Var olduğunu biliyoruz. Bunu gözümüzde gördük. Bunu gözümüzde gördük demişlerdir. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Devam ediyor serimiz. Devam ediyor. Görüyorsunuz neler çıkıyor. Neler çıkıyor. Muhteşem şeyler çıkıyor. Bunlar muhteşem çalışmalardır. 30 yıllık araştırmanın sonuçlarıdır bunlar. Dedim ya, Türk Turan asla bitmez. Asla bitmez. Çok şey meydana çıkıyor. Çok şey, ne mutlu bize, ne mutlu sizlere, ne mutlu sizlere. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, hoşça kalın.